Tayfiniz, nıkra, hoon, övel şey, bədən, nşuf, sora, ona ulaşı, şu, mətlub. Beyza, Aby'nin lise mezuniyet töreninde çektiği fotoğrafı çerçeveletip salonlarına asmıştır. Aby'nin çok seven Beyza, annesi ve babası fotoğrafa bakarak özlem gideriyorlar. Beyza, Aby'nin fotoğrafını çerçeveletmeseydi,

Haydi isma dikdörtgen. Kitap, kitap Matematik. Dikdörtgen. Bab -e ya li bil bed dikdörtgen. Aşağıda gösterilen çember, kare, üçgen ve dikdörtgenin kenar ve köşe sayılarını inceleyelim. bir ol şekil mevcut çember, yani daire, kare, mıraba. المثلث المستطيل كنار بكشي صايلر كنار بيكون الحفة كشي الزاوية يعني عدد الكنار عدد الكشي تشامبر لما نعمل تشامبر الدائرة كنار يوكتور كشي سي يكتر. ما في عنده لا زاوية ولا حفة هيدا بدنا نحفظ المعلومة قري القرى في عنده 4 حفات 1, 2, 3, 4 ve 4 zöviyet, köşe, 4 köşesi vardır. 2, 3, 4, 4 köşe, 4 kenar. Üçgen, üçgen fi mevcut bir elbe üç, yani kilşi, yeli mevcud fi ha, el khasais killun, bi konut Üç kenarı vardır, el 3 köşesi vardır. Yani de tlati zaviye kimi. Dik dörtgen mevcut bir elbe 4 yani. Kel şey bedna ne'mel aleyh bi kum minnu mevcut 4. 4. 4 kenarı vardır. 4 hafı. 4 köşesi vardır. Mevcut ande 4 el zaviye. Ve elbette nekra'um bittir ما راح نرجع عليهم بالعربي لازم نعرف مستطيل شو كان dikdörtgen مثلث المربع kare el daire, çember uygulama aşağıdaki geometrik şekillerden üçgen olanları maviye el üçgen بدنا نلونهم al azrak mavi çember olanları kırmızıya boyayınız. El çember yani daire benne lavunun al ahmar. birinci çember. Burada bir tane daha çember var. Kırmızıya boyadık. Üçgenleri de maviye boyayalım. El musallas al azra. Burada bir tane üçgen. iki tane üçgen. Üç tane üçgen. Üç tane üçgenimiz var.